New York'ta düzenlenen otuz ikinci Türk Günü Yürüyüş ve Festivali'ne katılan Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki vatandaşlarımız ne kadar güçlü olursa Türkiye uluslararası arenada o kadar güçlenmiş olur, dedi.
Türkiye güçlendikçe yurt dışında yaşayan bütün vatandaşlarımızın da güçleniyor olması bizleri çok mutlu ediyor. Biz sizlerle gurur duyuyoruz.
Çok sayıda kişinin izlediği geçiş töreninde ayrıca askeri bando, mehteran, çeşitli dernekler, takım taraftarı ve Türkiye'yi kendilerine kardeş olarak gören ülkelerden temsilciler yer aldı. Festivali izlemek için gelen Türkler de organizasyondan, yürüyüşün anlam ve öneminden çok memnun olduklarını söyledi. Tören, konuşmaların ardından düzenlenen konserle sona erdi.